Yani felsefe konusunda da çok iyi e, yorum yapabiliyorsunuz ama din konusunda ben işte biraz sizi e, şey görüyorum hocam. Hani biraz kaçıyormuşsunuz gibime geliyor.
Hayır, hayır, hayır kaçmıyorum.
Özellikle din konusunda.
Kaçmıyorum. Ben bak, ben kardeşim din konusu.
Şu an
Sen benim evime gelsen.
Şöyle yapalım. So, so,
Kütüphanemin koca bir kısmı ilahiyattır.
soruyu bitirsin. Öyle şey.
Ha evet.
Pardon.
böyle de fark etmez de arkadaşlarım da konuşsun diyor hocam.
Evet.
Yani din konusunda eyvallah.
Bitmiyor çünkü karşılıklı olunca.
Yani e, biraz şey gördüm hocam. Hani yani şunu demeye çalışıyorum hocam. Şu an ateist olduğunuzu zaten dile getiriyorsunuz ve e, bay- gayet de hani her seferinde dile getiriyorsunuz ama bir açıklamanızda şu vardı.
Evet. Evet.
Yani ben beş yaşında işte masalları dinliyordum. İşte orada periler, e, canavarlar filan. Sonra din konusunda sonra yok hocam estağfurullah.
İyi de orada kalmadık yani. <laughs>
Din, din konusunda hocam işte cennet, cehennem bana göre işte bunlar yani ahiret inancından dolayı siz ateizmi seçtiniz herhalde.
Abdullah, evet.
Ben benim anladığım kadarıyla ama hocam şuna bir eleştiri getirmek istiyorum hocam. Bilimi bu kadar iyi yapabiliyorsunuz, felsefeyi iyi yorumlayabiliyorsunuz. Neden bu kadar din konusunda e, şey kaldınız ki hocam? Doğrudur, çok okumuşsunuzdur ama gerçekten yani mesela e, evrim mesela evrimi savunan e, din alimleri de olmuştur mesela.
Kapalı kutu gibi biraz. Evet.
Ya benim arkadaşlarımdan Xavier Le Pichon koyu Katolik adam.
Yani hocam İslam dinine bakışınız biraz daha şey değil mi hocam? E, Biraz kapalı gibi değil mi? Yani Kur'an'ı anlamadan, e, kavramadan yok hocam söylemiyorum size estağfurullah.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, anlamadan. Aa, öyle mi diyorsun? Eyvah. Ha.
Yani Kur'an'ı anlamadan, kavramadan bir insanın bu kadar kolay bir şekilde reddetme hakkının
Ben kardeşim Kur'an'ı defaatle okudum.
Okudunuz mu onu?
Defaatle.
yani onunla ilgili gerekli çalışmaları yaptığınızı düşünüyor musunuz hocam?
Ben bak diyorum sana, benim evime gel, ilahiyat kısmını gör. Ben Kur'an'ı inceleyen, sırf bizimkiler değil, adam gibi inceleyen adamlarla da oturdum konuştum. Collège de France'dayken. Efendim Oxford'dayken. Değil mi? Yani Kur'an öyle basit bir şey değil.
Basit bir şey değil hocam.
Ha ama ama hayır kardeşim niye versin?
Ben yani Allah iman versin hocam. Ben hani isterim hani bütün dünya halklarına da size de.
Bak, bak benim derdim şu. Diyorum ki bak kardeşim diyorum, şu din kitaplarında yazılanları ben bir bilim adamı olarak, değil mi?
Yanlış anlamayın. Niye güldünüz arkadaş?
Bunlar kainat hakkında, dünya hakkında, bilmem ne hakkında laf ediyorlar. Bakıyorum yanlış.
Neden yanlış hocam mesela?
Mesela diyor ki efendim biz dağları, karaları zelzeleden korusun diye yarattık.
Evet.
La tam tersi. Tam tersi.
Nasıl hocam?
Dağların olduğu yerde müthiş zelzele olur. Canını okur karaların. Dağ olmadı mı dümdüz yerlerde zelzele olmaz. Kratondur çünkü onlar.
Ya ben ç- çok bilgi sahibi değilim bu konuda ama
Şimdi, hayır şimdi bak ben sana bir örnek verdim. Tamam şimdi bak burada mühim olan şu. Ben bilim adamıyım. Okuyorum bir şeyi. Ondan sonra gidiyorum bu işi bilen adamlara soruyorum. Ya diyorum bu doğru mu? Evet diyorlar, okuyorlar. Bizim hocam rahmetli İhsan Ketin hafızdı. Küçükken göndermişler. Kur'an'ı ezbere bilirdi. Bir de bize tercüme ederdi.
İhsan Bey'le de oturur konuşurduk. Ama dediğim gibi ben ilahiyatçılarla da oturdum konuştum. Yani ciddi ilah, ilahiyatçılarla. Tamam mı? Böyle diyorlar. E diyorsun tamam yanlış. Teşekkür ederim.
Ya ben şunu biliyorum mesela Kur'an'da e, o ahenkine uygun mesela <coughs> üç yüz altmış beş kere gün, geçer gün kelimesi. Yani bununla ilgili şimdi söylediğiniz konu hakkında bilgi sahibi değilim.
Şimdi bak kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şunu demeye çalışıyorum hocam. Bence Kur'an'da yazılanlar yani e, bilimle uyuşan şeyler. Yani metafizikle ilgileniyor ama ama işte bu konu hakkında çok bilmiyorum.
Bak uyuşmayan bir şey söyledim sana. Bir tane olması yeter. Yani bu, hayır bak bu kitabı
Ama muhakkak neyse ben çok uzatmayayım hocam. İnşallah
Tamam, o, o senin
indirdi.
programdan sonra
Bu
görüşün, evet.
beraber
kitabı indirdi dediğin, bütün kainatı yarattığına inandığın, her şeyi bilen Tanrı hata yapar mı?
hata yapmaz hocam. Bence zaten yapmaz.
Teşekkür ederim. Var ben sana bak.
Ben bunu araştıracağım sonra size haber vereceğim.
Bak ama gösteriyorum hatayı. Ya araştırmana lüzum yok babacığım, bu böyle. Yani orada öyle yazıyor, jeoloji bu. Ya bu kadar basit yani.
Ya ben tamam hocam gene şey yaparız.
Bir, e, bir soru alıp rek-